Evet arkadaşlar, Android Game'e hoş geldiniz. Ben Emir. Evet Yağız, hepiniz ben Yağız Emir bekliyorsunuz. Ama bugün ben kendim çekiyorum. 7. bölümü kendi başıma çekeceğim. En son 6. bölümü izleyenler bilir. Yeraltı evi yapmıştık. Ben onda şu an çok bir şey yapmayacağım. Sadece küçük küçük yani bir böyle nasıl desem özel bir küçük dokunuşlar yapacağım. De benim burada hep eşyalarım vardı. Onları hep Yağız mı almış? Ne yapmış ki? De şu kapı koleksiyonu. Şu kapı koleksiyonuna bir bakalım. Şöyle. Şuraya bir çıkış yapalım dedim ben. O yüzden şöyle şunu alalım, şunu alalım. Ne tamam. Gereksiz de sandığında tahta tabii ki de yok. Hepsi Yağız'ın üstünde kaldı. Ah Yağız ah. Nedir senden çektiğimiz? Demir kazmayı da verdik Yağız'a. 6. bölümü izleyenler bilir. Yağız kendi evini yapıyor. Mehmet'in evi de benim evimin aşağı katı olacak. Fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Çünkü çok az bir şeyler yapacağım yani. Canım sıkıldı, öyle video çekeyim dedim. Şu yumurta var arkadaşlar envanterimde. Yumurtadan söyleyin. İyi, tavuk çıkar mı diye aşağıya bir tane kümes yapacağım. Tavuk çıkarsa oraya koyacağım. Şuraya hemen bir tane kapı koyalım. Abi çok kastı ya.
Burada bir merdiven üstüne koyulmadığı için başka bir türlü yapacağım. Balta da bitti. Yoksa ortadan çekmem lazım. Neyse artık şöyle yapacağız. Çok kasıyor arkadaşlar ya. Odun sandığı yazıyor. Şimdi odun yok. Şimdi ne yapalım? Onu oraya koydum. Ha. Şuradan. Tamam. Çit yaptım arkadaşlar. Bir tane taş düğme yapayım. Şuradan taş alayım. Niye de taş düğme nasıl, niye yapıyorum? Neyse ben de bundan yapayım. 1, 2. Tamam. Bunun bir tanesi buraya gelecek. Çıkart. Bir dakika arkadaşlar. Efendim.
Evet arkadaşlar, geldim. Bir tane de şuraya koyalım. Buradan da kapıyı kapatırız diye umut ediyorum ki de. Niye olmuyor bu? O zaman kendimiz açıp kapatalım. Buraya kuplu yaparım. İki taraflı kulpu çalışmıyorsa buraya basınç plakası koyayım bir tane. Keşke beyaz yapsaydık. Tamam. Şuraya da. Çit yetmedi. Hep crafting'de girdiğim şeye giriyorum. Kapı. Hemen kaç dakika olduğuna bakayım. 9:25. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.